Selam, ben Vlogger Balık. Bugün çizgeçle birlikte sizlere kırmızı balığın renkleri keşfetme hikayesini ve bu yolculukta tanıştığı arkadaşlarını anlatacağız. Kırmızı balık bir gün yaşadığı resifin sokaklarında dolaşıyormuş. Güneşten denize vuran ışık altında yüzgeçlerine bakıp ne kadar da güzel bir rengim var diye düşünmüş. Kırmızıların da en güzel hali bu olsa gerek. Deniz atının ne kadar güzel bir mor renge sahip olduğunu görüp hızla yanına yüzmüş. Renginiz ne kadar da güzel demiş deniz atına. Deniz atı da elbette bu renge sahip olmak bana kendimi hep yaratıcı hissettirdi demiş. Kırmızı balık yüzeye vardığında siyah noktanın aslında bir ördek olduğunu fark etmiş. Renginiz ne kadar da güzel, keşke benim de böyle parlak siyah bir rengim olsaydı demiş ördeğe. Kırmızı balık, sevgili kurbağa, acaba rengini deneyebilir miyim diye sormuş ve yüzgecini kurbağaya değdirmiş. Artık kendisinin aslında tüm renkleri barındırdığının ve biricik olduğunun çok daha iyi farkındaymış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.